Kadar romantik bir an yaşıyoruz değil mi? Tıpkı Titanic filmindeymişizcesine.
O filmdeki aşkım. Onlar bizim aramızdaki aşkı görseler utanırlar, Titanic'i bir daha çekerlerdi.
Şüphem, eğer biz Titanic'te olsaydık ve o gemi batsaydı, sen de buzlu sulara, okyanusu atlayıp benim için kendini feda eder miydin?
Tabii de buzlu su benim bademciklerimi şişiriyor.
Şuayb, okyanusu iç demedim, beni kurtaracaksın.
Olsun, kurtarırken birkaç yudum tadına bakmaz mı? <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Tabii ben seni her yerden kurtarırım da beni biraz deniz...
Şüphem sakın üstüme değil. Ay, ay, ay benim de... <coughs> Tamam tamam kus, kus rahatlarsın. Kus içi. Ay tamam Şüphem tamam.
Şuayb abi sana söyledik ama ya.
Yok iyiyim ben iyiyim. Biraz denize bağırayım dedim.
Al işte.
Ay tam böyle romantik bir an yaşıyorduk Ateş. Midesi bulandı adamın.
Abla adamın astarı yüzüne gelmiş, hala romantizm peşindesin. Enişte tamam enişte.
Oğlum ya bizim romantizmimizi niye bozuyorsun ki sen?
Ya o film bir kere cinayet filmi.
Allah Allah oğlum sen ne anlarsın aşk filminden zaten?
Çıkar abi çıkar.
Belki filmin ikincisi çekilecek, biz de onun hayalini kuruyorduk burada kendimizce.
Ya sen neyin hayalini kurduğunun farkında mısın ya? Bir tane kadar tahtanın üstündeler, adam böyle ölüyor gidiyor. Ulan biraz kaysan adam yanına gelecek, beraber üfleyeceksin o düdüğü. Yani herkes kurtulacak. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir aşk var mı ya?
Oğlum sen hayırdır? Ozon tabakasının delik kısmına denk geldiğinde biz mi bilmiyoruz? Ne böyle salak salak şakalar yapıyorsun kıpırcık?
Takılıyorum ben ne?
Vallahi takacağım ben sana ha.
Arkadaşlar, eleştirmenler bu filmi yeteri kadar eleştirdi zaten. Tamam bırakın artık. Bak adam kötü. Kusuyor. Hadi.
Tamam enişte gel sen gel. Tamam enişteciğim gel.
Allah Allah. Gel bir yardım et de götürelim içeri.
Gel. Gel. Ay, babalar var, babalar sana.
Dikkat edin dikkat, üstünüze de çıkarmasın. Ay şüphem ya.
Yok bir şey değil, ben başım dönüyor.
Abi dedik ama sana gel diye.
Ha açıklayın bana bunları oğlum.
İşte başın dönüyor diye ama.
Başım bence dünya dönüyor.
Abla bırak bu işleri abla.
Baş.
Olmaz mı diyorsun?
Sen şey Allah.
Emin.
Çocuklara ulaşamıyoruz. Senin haberin var mı?
Yok. Ne oldu ki? Gelmediler mi?
Geldiler. Geldiler ama ben keyfimden panik yapıyorum işte. Bir yerden sonra alışkanlık yapıyor.
Ya şu Gülriz Hanım'ın sende telefon numarası vardı değil mi? Ya bir arayıversene şu kadını, ne olmuş bir öğrenelim.
Olur. Olur da...
Hadi hadi. Hadi oğlum.
Çalıyor. Ah.
Niye ben konuşacağım?
Kızım gece gece ben mi konuşuyorum? Ayıp.
Alo. Efendim Emin?
Gülüş Hanım iyi akşamlar, ben Perihan.
İyi akşamlar Perihan Hanım, buyurun.
Ya çocuklar eve dönmediler de bu telefonları da kapalı, merak ettik. O yüzden aramıştım.
Ha, onlar yatla çıktılar bugün.
Ha. Yatla mı açıldılar?
Yat mı?
Ha, belki çekmiyordur telefonları. Ben Marina'yı arayayım, bir anons geçsinler, olur mu?
Ay çok teşekkür ederiz Gülüş Hanım. Çok sağ olun. Biz de haberdar ederseniz.
Tabii ki, tabii ki veririm. Tabii ki. İyi akşamlar, Gülriz Avcı ben. Bizim kaptana ulaşamıyoruz. Bir anons geçer misiniz lütfen? İyi akşamlar, teşekkürler.
Yat ne ya? Yat ne? Bizim edimiz budumuz ne yani? Benim çocuklarımın yatlarla ne işi olabilir yahu? Yeni yeni adetler çıkartıyor bu çocuklar ya.
Tamam Celo, sakin ol.
Ne?
Allah Allah, eşek kadar çocuklar işte. Bırak bir nefes alsınlar. Hem siz birbirinize vakit ayırırsınız.
Birbirimize vakit ayıracakmışız. Derdin biri bitse öbürü başlıyor. Ay bu ne ya? Zehir gibi nasıl içiyorsunuz bunu ya? Ay. Hadi onları geçtik diyelim. Bu Celal mi bana? <laughs> Bu Celal mi bana vakit ayıracak? Hem ayıracak da ne yapacak? Sor bakalım. En son ne zaman bana hediye almış? Ha çok bir şey de istemiyorum ha. Ya eline bir çiçek alıp gel ya. Bir çiçek alıp gel.
Vay arkadaş ya. Ya bütün evlilik yıl dönümlerimizde ben sana çiçek aldım. Doğum günleri.
Ay bir zahmet de o günleri hatırlayıverin Celal Bey.
Allah Allah.
Onun dışında ben yokum değil mi? Ama neyse ya. Ne diyorum ben? Zorla güzellik olmaz. Bir insanın içinde ya vardır ya da yoktur. Ya yıldım ya. Bu dünyanın derdinden yıldım ben. Yıldım.
Kızı.
Ay. Ya bunu siz nasıl içiyorsunuz bu zıkkımı? Gerçekten soruyorum bak. Nasıl bu iğrenç bir tadı var bunun ya?
Ya Perihan!
Gülsüm Hanım arıyor.
Gülsüm kim Perihan?
Gülriz Hanım diyor.
İşte Gülüş Hanım ya. Efendim Gülüş Hanım. Ha. Ay Gülüş Hanım çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi akşamlar. Sizi seviyorum. Çok seviyorum. <laughs> Ay canım benim ya. Çok tatlı kapattı ya.
Ne olmuş Perihan?
Bir şey yok ya. Yat arıza yapmış. İşte halledip döneceklermiş. Olabilir yani. Her ilişkide küçük arızalar olabilir. Hallederiz. Ama büyükler ne olacak ha?
Saçmalıyor muyum ben ya?
Ya estağfurullah. Yok.
Biraz çarptı beni bu ya.
Ya ne olur mu? Şu.
Çarptı. Çarptı. Of.
Ya söyle. Titanic'imizi de yaptık, artık dönmeyelim mi ya?
Ya evet ya, 2 saattir durduğumuz yerde duruyoruz. Artık dönelim.
Heh, İşte o konuyla ilgili kaptanımızın bize söylemek istediği birkaç şey var. Rıza kaptan, bir bakabilir misin?
Aa, geliyor vallahi.
Buyurun Ateş Bey.
Nedir durum? Halledebildik mi arızayı?
Arıza mı, ne arızası?
Nasıl? Arıza derken ne oluyor yani? Gidemiyor muyuz? Kaldık mı?
Yahu tamam, bir sakin olun. Buyur kaptan.
Uğraşıyorum Ateş Bey. Hanımların da ayrıca panik yapmasına gerek yok. Küçük bir sorun çıktı. Ben onu hallederken sizler keyfinize bakabilirsiniz.
Sorun derken sorun batıyor muyuz? Önden kadınlar çocuklar. Yürü Süheyla.
Dur, tamam sakin otur.
Ya bir dur, küçük bir arıza diyor kaptan.
Tamam şey yok mu, sahil güvenliği falan arayalım. Bu kayığın bir telsizi falan vardır herhalde. Hı?
Efendim zaten sorun elektronik aksamda. Telsizimiz maalesef çalışmıyor.
Ha, ne yapacağız o zaman biz şimdi?
Ne yapacağız canım? Panik yapmaya gerek yok. Burada kalırız, olur biter. Kadınlar bir kamerada yatar, biz ayrı bir kamerada. Herkese yetecek kadar yer var. Rahat olun.
Ben ölürsem beni suya atmayın, olur mu? Çöle gömün. Bir daha su görmek istemiyorum.
Ay Şükrüm tamam, ölmek ölmek yok aşkım, saçmalama.
Enişte sen hayırlısıyla bir öl, biz kalanı hallederiz.
Sus be.
Ölmek falan yok da. Biz babamı ne yapacağız?
Aa, yüzerek mi gideceğiz Süheyla, ne yapalım?
Evet abla, yani yapacak bir şey yok. Burada yatacağız artık.
Tamam canım, yatmasına yatarız da.
Benim uykum yok.
Ne güzel. Oturur sohbet ederiz işte o zaman.
Tamam, beni yatırın da siz ne yaparsanız yapın.
Gel abi gel. Gel ben seni yatırayım, sen rahat et. Bugün çok yordum seni.
Geleyim mi Şükrü?
Yok ben
Yok yok hallederim, gel.
Sü de ben gelirim Şükrü.
Yiyemeyeceğim galiba.
Abi böyle yatabilirsin. Ah be abi. Baştan söylesene deniz beni tutuyor diye.
Söyledim ama dinletemedim ki.
Doğru.
Hem Süheyla da heves edince kıyamadım. O benim dünyam. Kalbimde yer yatağı açmışım ben ona.
Bak üzüldüm şimdi. Ben de o kadar ısrar ettim sana. E böyle de perişan oldum be abi.
Ben Süheyla'yı ilk gördüğümde perişan oldum. Deniz tutsa ne olur? Midem bulanır, sonra geçer. Aşk tutarsa ne olur? Kalbin bulanır. Peki o ne zaman geçer?
Abi sen yat da dinlen biraz.
Ya gerçek aşksan?